Evet arkadaşlar, Ali abi Ankara'dan geldi. Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk.
Ali abinin başının etini yedim. Gel abi gel. Bakalım inşallah bugün yine hayırlı kısmetler alırız.
İnşallah hayırlısı.
Herkese bol şans. Ali abi yapıştırdı arkadaşlar. Kepçe orada abi.
Bir bakayım büyük.
<clears throat> Bakalım.
Büyük de değil.
Küçük bir boy. Evet, ilk balığı Ali abinin. Hadi git bakalım. Kaşık iş yapıyor. Bol şans, tebrik ederim Ali Bey.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Onun bot değil ki o.
He?
Onun bot değil o.
Ola? Değil mi?
Tekne abi.
He.
Hı?
Balığı özledim ya. Ne oldu lan?
Vurdu zannettim de ottu herhalde.
Bir haftada balığı özledim.
Ben de özledim abi.
Vallahi.
Aldı mı?
Oldu herhalde.
İyi mi?
Evet, böyle
Evet aldı.
Çıkacak.
Yine şovunu yapıyor Ali abi.
Görüyor musun? Bak çıkartmıyor. Görüyorsun değil mi bak?
Evet. Bakalım balığımız geliyor.
Oo.
Güzel bir boy. Maşallah diyelim. Ali abi şovunu yapmaya devam ediyor.
Ya bakıyor değil mi? Ya üstüm başım batırdı ya. Siktir git ya. Tutmayı çok seviyorum da işte.
Heh. Yanıp sönüyor mu?
Yanıp sönüyor.
Evet, güzel bir boy aldık. Tebrik ederim Ali abi. Stop. <laughs> Ali abi, pensemiz nerede?
Çek ya.
Oo, iyi yutmuş abi. Eldiven olmayınca işte. Ali abi. Çek hele kaşığı. Dur. Buradan alacağız mecbur.
Evet, az kurtarsan bak şuraya kurtarma şunu. Gelir o. Pense nerede?
Pensemiz burada.
Buradan vermeyeyim abi. Geri girer.
Bırak. Kaşığı bırak.
Bırakayım mı?
Bırak.
Tebrik ederim Ali Usta.
Teşekkür ederim.
Formundan hiçbir şey kaybetmemişsin.
Aynen.
Sende hala form yok da.
Eyvallah. Ama hiç şey yaptığını aldığını belli etmiyor bunlar ya. Neyse. Ha öyle alttan sokamıyor. Ya da ağzına soksana.
Ağzından hiç girmiyor abi. Kaygan oluyor ya.
Evet, doğru.
Yok canım. Abimin oltu. Aldı mı? Ha?
Bravo.
İyi mi? Ot mu?
Yok.
Bilmiyorum. Vuruş var mı?
Ama o gibi gelmiyor.
Hı?
Buna mı bak?
Küçüğü de akayım ya. Değil mi?
Aynen.
Bu da iyi gerçi de.
Az şöyle bir
Şu öne mi gidelim?
ha şöyle az bir şey 3 5 6 metre.
Dur şunu çekeyim de gidelim. Anam sen yemek yedin mi?
Yok.
Yemin et.
Sen?
Yok ben de yemedim de. Sen acıkmışsındır. Keşke kraker alsaydın yanına.
Evet.
Onları arabaya koydun mu abi?
Kopsun da göreyim şimdi halat.
Evet.
<laughs> Halatın 4 tanesi kaldı baksana. Balıklar üzüldüm. Yazık, ölürler.
Gitti ya, kaç çok kaç tane
Dibe çöktü. 5 tane.
gider. Salaklar gitti bak. Şurada dursalar bir sürü balık alırlar.
Ot diye durmuyorlar, durmuyor.
He?
Ot diye durmuyorlar.
Ha iyi.
Ot ot çekti çekti, hep ot.
Tamam şimdi ha. O iyi işte.
Hep ot çekti gittiler.
Çok iyi işte. Bizimkiler büyük geliyor mu diyor. Bak bizimkiler hep büyük peşinde lan.
Kim o?
Trofi peşinde. Benim arkadaşlar var ya şu Ali gibi.
Bunlar küçük gelir değil mi onlara?
Abi canım bunlar
Ciddi misin?
vallahi küçük. Diyorum ya sana şu en son tuttuğumuzu adamlar onlar salıyorlar ha.
Yok canım.
Vallahi salıyor.
Gözün doyuyor ha?
He. Her sene öyleydi bilmiyorum. Bu sene. Geçenki aldığımız bu da senin büyük aldığın trofi.
Hep öyle gelse
Böyle gelse
gelirdi. O otlar öyle kalaydı gelirdi.
su çuvalmayaydı yine gelir. Hadi oğlum.
Vurdu mu?
Vurdu.
Sen ne tarafa atsan vuruyor Ali abi, ben de o tarafa döneyim dur. <laughs>
Aldın mı?
Aldım.
İyi.
Haydi bismillah.
Bas kayıta.
Yalan. Ali arkadaşlar maşallah.
Bunlar büyük adam ha.
Güzel bir boya benziyor. Oo güzel, çok güzel bir boy. İnşallah kaçırmazsak. Evet.
Gel oğlum. Al şöyle al şöyle.
Evet.
Of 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 of.
Nasıl siktin, dur. Dur kuzum dur.
Seni siktin hakikaten la. Ters tuttun la. Ters tuttun la. Çıkartamam öyle.
Yalan.
Vallahi ters tuttun.
Oo. Ameliyat eldivenimizi alalım.
Ne kapıyor ya.
Evet. Kayıtta mıymışız?
Aynen.
Çok güzel.
O da şey de biliyor bana kayıt etmeyi. Aman abi şunu da kapatsan ya.
Şu kepçeyi alır mısın Ali abi? Evet, Ali abiye şimdi poz verdireceğiz. Çok güzel bir boy aldık arkadaşlar maşallah. Atayım mı Ali abi kaşını aşağı? Evet Ali abi poz. Tebrik ederim. Çok güzel.
Mükemmel.
Güzel balık.
Böyle
Abi gerçekten gerçekten tebrik ederim.
böyle çeksek.
Vallahi güzel boy aldın abi.
Şey ama büyük bir ihtimal o da ona veriyordur.
O da ona veriyordur.
Çünkü Seyit buranın bütün balıklarını o alıyor. Yok abi söylemem. Tamam Ali, sen bana numarasını at. At abi, şu an ben botun üstündeyim ya, sana zahmet atıver ya. Abi 3 4 tane aldık. He. Büyük. Bak bir tanesi 70-80 santim var.
Aldım.
Ha arkadaş bir de aldı. Ya ya.
Ali balıkta.
Çekinme bak, çok çekiniyor bu. Evet. Yavrular da peşine geliyor.
Evet.
Ananı sikeyim.
Heh. Ya.
Evet.
Tüh. Seninkiler balığı bulamadı daha.
Ottan göstermez ya.
Gösteriyor da. İyi bir balık bulucu mu? Onu bilmek lazım.
Katili taktım abi. Nasıl malzeme? Dibe de gidiyor. Büyük balık alır bu ha.
Bak bakalım.